Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size erkekler için kadife ev terliği yapımı anlatacağım. Çok kolay, çok çabuk ilerliyor. Hem de çok şık duruyor. Kesinlikle tavsiye ederim. O kadar kolay ki bir günde 4 çift bile örebilirsiniz arkadaşlar. Yarım saatte bir tanesini örebilirsiniz. O kadar ki kolay. 41-42 numara ayak için öreceğim. Daha büyük numaralar için de yapmak istiyorsanız benimle aynı şekilde yapın. Hiç sorun olmaz. Aynı şekilde tığlayıp aynı şekilde örerseniz hiç sorun olmaz. Arada ayağına ölçersiniz kime örmek istiyorsanız. Keçe tabanlık olarak Rasim Uyar keçe tabanlık kullanacağım. 3 katmanlı gördüğünüz gibi. İp olarak da 100 gram 120 metre olanı kullanacağım arkadaşlar. Benimle aynı boyutta ipiniz olsun ki elimiz aynı düşsün. Bazı ipler 100 gram 100 metre, bazıları 100 gram 70 metre ama kesinlikle 100 gram 120 metre olan ipi kullanın. Tığ olarak da kenarını keçe tabanı kenarını tığlarken 3 numara 2.20 milimetrelik tığ kullanacağım. Kadife iple örerken de üst tarafı örerken 3 milimetrelik tığla öreceğim. Sağ ayak sol ayak ikisi de aynı şekilde örülecek. Hiç tereddüt etmeyin. Sol ayağı nasıl yapacağım diye düşünmeyin arkadaşlar. Aynı şekilde örülecek. Sadece püf noktalarını size örerken videoda söyleyeceğim. İp olarak eliniz sıkıysa bir yumaktan biraz fazla gidebilir. Eliniz normalse bir yumak tam gidiyor arkadaşlar. 100 gram 120 metre tam gidiyor. Ama videoda da bakacağım. Daha büyük örmek isterseniz de daha fazla gidebilir. Onu da söyleyeyim. Evet, hazırsanız şöyle iplerimi, malzemelerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce sağ ayağı yapacağım arkadaşlar. Şöyle yere bastığımız kısım bize bakacak. Ayağımıza koyduğumuz kısım da alta bakacak şekilde başlayacağız. Evet, ilk önce şöyle bir tane zincir çekiyorum. Keçe tabanımı aldım. Burun kısmı burası, tam ortadaki delik. Nasıl tığlayacağız onu da anlatayım. Burun kısmında 3 taneye 3 batacağız. Topuk kısmına da 3 taneye, tam ortadaki 3 taneye, tam ortada değil ama şöyle şunlara 3 batabiliriz ya da şunlara 3 batabiliriz. 3 batacağız. Diğerlerine 2 batacağız. 2 sık iğne yapacağız. Evet, şimdi nereden başlayalım? Şöyle tam ortadan geriye doğru sayıyorum. Bakın 1, bu 1, 2, 3, 4, 5. Sağa doğru 5.ye girip sık iğne yapıyorum. Buna 2 batıyorum. 1, aynı yere 2 sık iğne yaptım. Şöyle. Sıradakine geçtim. 1, aynı yere 2.
Sıradakine geçtim 1. Aynı yere ikinci sık iğneyi yaptım. Evet, burun kısmında 3 tane deliğe 3 batacaktık. Şimdi onlara geldik. Bunlara 3 batıyoruz. Daha küçüklere de yapıyorsanız, küçük ayaklara yapıyorsanız aynı şekilde, daha büyükleri de yapıyorsanız aynı şekilde yapın. Ben standart şekilde çalıştım arkadaşlar. Önceden çalışmasını yaptım. Aynı şekilde yaparsanız hepsinde de oluyor. Çünkü keçe tabanlar büyük küçük olunca, büyük olunca delik daha fazla, küçük olunca daha az oluyor. Evet, ilkine 3 battım, ortadakine giriyorum. 3 batıyorum. Diğerine de 3 batıyorum. Bir kamera önünde yapmak da zor oluyor. Kameraya çarpacak diye korkuyorum ama. Evet, ortada 3 taneye 3 battım. Şimdi 2 2 batarak devam ediyorum. Şöyle. 1, aynı yere 2. Eliniz alıştıkça daha çabuk yapacaksınız. Sıradakine geçtim. 2 batıyorum. 1 2. Evet, 2 2 batarak devam edelim. Ortadaki 3 taneye 3 batacağız. Orayı da göstereceğim. Evet, topuk kısmında da 3 taneye 3 batacağım arkadaşlar. Şöyle 3 tanesine bakın. 2 2 batarak devam ettim. Ortada 3 taneye 3 batıyorum. 1 2 3. Sıradakine geçtim. 1 2 3. Sıradakine geçtim. 1 2 3 battım. Evet, artık 2 2 batarak devam ediyorum. Şöyle kameraya çarpacak diye korkuyorum. 1, sıradakine 2. Evet, 2 2 batarak sıranın sonuna başladığımız yere kadar gelelim. Evet, sık iğne yaparak sıranın sonuna geldim. Son yuvama da 2 sık iğne yaptım. Şimdi ilk başladığım yere, buradaki yuvaya batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Tığıma doladım. Çakma sık iğne yapacağım. Her birine bir batacağım bir sıra. Hemen aynı yere bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Çakma sık iğneyi tekrar anlatayım. Tığıma doladım. Aynı yere batıyorum. İlmeği aldım. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Evet, bu şekilde yapıyorum çakma sık iğnemi. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya batıyorum. İlmeği alıyorum. Doluyorum. Tek seferde çekiyorum.
Doladım. Sıradaki sık iğneye giriyorum. İlmeği alıyorum. Ama burada tığımı değiştirecektim. Özür dilerim. Şöyle tığımı değiştireyim. Evet, tığımızı değiştirelim arkadaşlar. Her birine bir çakma sık iğne yapacağız. Tığıma doladım. Yuvaya giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. Evet, her birine bir batacağız. Bu şekilde ilerliyorum sıranın sonuna kadar. Tığıma doladım. Sıradaki sık iğneye giriyorum. Dolayıp tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Evet, her birine bir batarak sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, şöyle kastığına bakmayın çünkü şöyle duracak. Hiç sorun yok. Burada kasabilir çünkü dik tutuyoruz. Ama terlik bu şekilde olacak. Üst taraf burası olacak. Evet, her birine bir batarak sıranın sonuna kadar gelelim. Çakma sık iğne yaparak sıranın sonuna geldim. Şöyle son olarak karşında ilk yaptığım sık iğnem var. Onun tepesine batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçirdim. Şöyle ilmeğimizi genişletelim arkadaşlar. Desen yapacağız. Desen için ayar yapalım. Nereye yapacağımızı. Öbür tarafını çevirdim tabanımın. Tam ortadaki 3 tanesine 3 batmıştık. Onun ortasındaki 3 battığımız sık iğnenin ortasındakini bulacağım. Yani tam ortadaki sık iğnemi bulacağım arkadaşlar. Bakın buna 3 batmışız. Tam ortadaki sık iğnem bu. Ona şu şekilde işaretleyici yerleştiriyorum. Siz iple geçirebilirsiniz. Şöyle tekrar öbür tarafını çevirdim. Buradan geriye doğru sayacağım. Bakın buna işaretleyici taktım. Ondan sonrakileri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet, 8.ye kadar gelmem lazım. Biraz ileride başlamışım. 8. işaretleyici yerleştiriyorum. Kaydırma tekniğiyle oraya kadar ilerleyelim. İpimizi koparmayalım. Sıradaki yuvaya giriyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Sıradaki yuva, yani işaretleyici koyduğum yer. Oraya şöyle sık iğne de yapabiliriz. Evet, sık iğne yapalım arkadaşlar. Sık iğne yaptım. Şimdi desen yapacağız. Tığımıza bu şekilde doluyoruz. Evet, desen olması için bu şekilde doluyorum. Alttan sayıyorum. Çakma sık iğnelerimi 1, ikinciye giriyorum. İlmeği aldım, doladım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne. Ama bu şekilde doluyorum arkadaşlar. Batıyorum. Böyle doluyorum. Parmağımla tuttum. Aynı yere giriyorum. İlmeği aldım, doladım. Tek seferde çektim. Desenim bu olacak. Yine aynı şekilde bakın böyle doluyorum. Bir, ikinciye giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. Bu şekilde doluyorum. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. Elimizi çok sıkı da tutmayalım, geniş de tutmayalım. Normal olsun arkadaşlar.
Doladım. Bir ikinciye giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde. Evet, aynı işlemi tekrar yapıyorum. Doladım. Bir ikinciye işaretleyicimizi çıkartalım. Tek seferde çektiğim çakma sık iğne bu şekilde doladım. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. Bu şekilde doladım. Bir ikinciye giriyorum. Tek seferde çekiyorum. Doladım. Aynı yere giriyorum. İlmeği alıp dolayıp tek seferde çekiyorum. Şöyle tutayım. Evet, 6 tane olacak. 3, 5 tane olmuş. Bir ikinciye giriyorum. İlmeği aldım, doladım. Tek seferde yine aynı şekilde doluyorum. Aynı yere giriyorum. Tek seferde çekiyorum. 6 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şimdi bir ikinciye sık iğne yapıyorum. Sayıyorum. Bir ikinciye sık iğne. Bir sonrakine de batıyorum. Yani sıradakine batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçirdim. Kaydırma tekniğiyle. Evet. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi bu ilmeğimi genişletiyorum. Hep sağdan başlayacağız. O yüzden ilmeği bu şekilde genişletiyorum. Patiği içinden, terliği içinden geçiriyorum. Şöyle sonra çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, ilk sıramızı yaptık. Şimdi bu ipi aldım. Hep sağdan başlayacağım için böyle üzerinden sağa aldım. Aynı genişlikte olsun. Hafif geniş de olabilir ama sıkı olmasın. Şöyle buradan tutuyorum. Şöyle. Evet, sık iğnemi buraya yapmışım. Geriye doğru bir ikinciye giriyorum. İlmeği aldım. Burada bir zincir çekiyorum. Tığıma bu şekilde doladım. Buradaki sık iğne ve desen arasındaki yuvaya. Desenin bu ortasına batmıyorum. Sık iğne ve desen arasındaki yuvaya giriyorum. Desen yapıyorum. Bir. Yine böyle doluyorum. Bu ipi de araya alıyorum arkadaşlar. İpimizi de araya alalım. Girdim. Aynı yere ikinci yapıyorum. Böyle doluyorum. İki desen arasındaki yuvaya. Bakın buradaki boşluğa gireceğim. Kesinlikle bu araya batmıyorum. İki desen arasındaki boşluğa bir, iki tane çakma sık iğne yaparak desenimi oluşturuyorum. Bu şekilde doladığım iki desen arasındaki boşluğa desen yapıyorum. Bir, aynı yere ikinciye batıyorum. Bu şekilde doluyorum. Sıradaki iki desen arasındaki boşluğa. Bir, aynı yere iki. Bu şekilde doladım. Sıradaki boşluğa bir, aynı yere iki.
Doladığım iki desen arasındaki boşluğa bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Doladım. Desen ve sık iğne arasındaki boşluğa mutlaka batıyoruz arkadaşlar. Şuraya 1 2. Evet. Şöyle bakın, buraya sık iğne yapmışım. Sonraki bir, ikinciye batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer bu şekilde yapıyoruz. Evet. İlmeğimizi genişletelim. Tabanımızı ilmeğin içinden geçirelim. Mutlaka bu şekilde yapın. Şöyle ipimi çektiriyorum. İkinci sıradayız. İkinci sırayı tamamladık. Bir altta 6 desenle başlamıştık. Şimdi 7 tane olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya da sık iğne yapmıştık. Yine ipimi sağa alıyorum. Şöyle bu şekilde ayarlayıp sağ tarafa alıyorum. Şöyle parmağımla da tutuyorum ki sıkılansın. Evet, buraya sık iğne yapmışım. Geriye doğru bir, ikinciye batıyorum. İlmeği aldım. Bir zincir çektim. Yine de bakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde doladım. Sık iğne ve desen arasındaki boşluğa desen yapıyorum. 1, aynı yere 2. Bu şekilde doladım. İki desen arasındaki boşluğa 1, 2. Bu ipi de arada yürütüyoruz. Bu şekilde doladım. Hem yuvaya hem bu ipi alacak şekilde batıyorum. 1, 2. Doladım. İki desen arasındaki boşluğa 1, 2. Evet, her yuvaya batarak ilerliyorum. 2 batıyorum. 1. Bu şekilde doluyoruz, unutmayın. Aynı yere 2. Doladığım sıradaki iki desen arasındaki boşluğa 1, 2. Doladım. Evet, buradaki desen ve sık iğne arasındaki boşluğa kaydırma tekniği yapmıştık. Oraya 1, 2 batıyorum. Evet, yandan sayıyorum. Bakın şuraya batmışım. Sonraki bir, ikinci yuvaya kaydırma tekniği yapacağım. Batıyorum. İlmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. Şöyle bir zincir ilmeğimi genişlettim. Şöyle iyice genişletiyorum. Tabanım içinden geçiriyorum. Sonra ipimi çektirip sıkılayacağım. Evet, bu ipler biraz hassas oluyor. Şöyle.
Evet, ipi biraz sert çektim sanırım orada. Şöyle yavaşça çekin. Üçüncü sırayı da tamamladık. Desenlerimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmuş. 6 ile başladık. 8 oldu. Her sırada bir tane artıyor. Yine ipimi sağ tarafa alıyorum. Şöyle bir şuraya batmışım. Sonra bir ikinciye batıyorum. İlmeği alıp bir zincir çekiyorum. Evet, büyük numaraları da bu şekilde yaparsınız. Daha küçük numaraları da aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben ayarladım, o şekilde gidebilirsiniz. Tabii eliniz çok sıkı ise bana yazın, yardımcı olurum. Evet, şöyle bu şekilde doladım. Sık iğne ve desen arasındaki boşluğa desen yapıyorum. 1, 2 doladım. Sıradaki iki desen arasındaki boşluğa 1, 2 doladım. Sıradaki yuvaya desen yapıyorum. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Her yuvaya 2 çakma sık iğne yapıyorum. Tığıma da bu şekilde doluyorum. Evet, şimdi püf noktasını söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, sıradaki yuvaya 1, 2 doladım. Yuva ve desen ve sık iğne arasına desen yapıyorum. Yandan bir ikinciye, şuraya batmışım. Sonraki bir ikinciye kaydırma tekniği yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi genişletiyorum. Şöyle tutarsınız arkadaşlar. Bakın ikisi de aynı boyutta ilerliyor. Aynı boyutta ilerlemesi lazım. Sağ ayakta sol ayakta aynı şekilde böyle yaparsınız. Eğer ki mesela bu ileride gidiyorsa, burası ileride gidiyorsa bunu batarken ikinciye değil de birinciye batarsınız. Şunu da biraz ileriye alırsınız. O şekilde dengeli gitmesine dikkat edin. Böyle ilerleyecek. Önemli olan o aynı hizada ilerlemeleri lazım. Evet, şöyle mesela şuradan şöyle olacak. Şöyle şuraya kadar. Evet, ilmeği genişlettim. Tabanım içinden geçirdim. Şöyle yine ipimi şöyle sağ tarafa alıyorum. Bir de bakın arkadaşlar, eliniz sıkıysa burası böyle düz bir şekilde ilerler. O yüzden çok ileriye gitmemeniz lazım. Onu ayarlayarak gitmeniz lazım. Böyle bakın gidişatı güzel duruyor. Ona da dikkat edin. Dediğim gibi el farkı çok önemli. Ya da ipin kalınlığı, genişliği ya da elinizin sıkılığı.
Evet, geriye doğru bakın, buna batmışım en son, bir ikinciye batıyorum. İlmeği aldım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde doladım. Sık iğne ve desen arasındaki boşluğa desen yapıyorum. Bu şekilde ilerleyeceğiz. 14 sıra öreceğiz. Bir sırada artırma yapmadan devam edeceğiz arkadaşlar. 15. sırada bitireceğiz. Tabii siz yine de bakarsınız. Kime örüyorsanız ayağını ölçersiniz. Boyutuna bakarsınız. Evet, böyle artık öğrendiniz. Böyle ilerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. 14 sıra öreceğiz. Dediğim gibi aynı hizada gitmesine dikkat edin. Ya da bakarsınız, ayağınızı ölçersiniz kime yapıyorsanız. Ben tamamlayacağım arkadaşlar. 14 sıra öreceğim. Püf noktası bir yer olursa size gösteririm. Sonrasında inşallah beraber yapacağız. Böyle devam edelim. Evet, dediğim gibi 14 sıra olana kadar ördüm. Şöyle şuradan itibaren ilk sırayı saymıyorum arkadaşlar. Yani çakma sık iğne sırasını saymıyorum. Desen yaptığım sıraları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra oldu. Desenlerimde 19 tane oldu arkadaşlar. Şöyle beraber sayalım. 6 desenle başlamıştık. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19 tane desenim oldu. Burada sonra yine yan tarafa bir ikinciye batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir, ilmeğimi genişlettim. Evet, aynı işlemi yapıyorum. Şöyle ağız genişliği de gördüğünüz gibi gayet iyi. Evet, şimdi yine aynı şekilde sağ tarafa geçiyorum. Şöyle ağız genişliği de gayet iyi dediğim gibi. Şöyle bir ikinciye batıyorum. İkinci yuvaya bir zincir. Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu sırada artırma olmayacak ama sıranın sonunda göstereceğim ne yapacağınızı. Her yuvaya iki tane çakma sık iğne yaparak ilerliyorum. Bir, aynı yere iki. Evet, sıranın sonuna gelelim. Son yuvamıza, yani şuraya batmayacağız arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Evet, desen yaparak ilerledim. Desenim 19 tane oldu. 20.yi yapmıyorum arkadaşlar. Şu son yuvaya batmıyorum. Yeterli çünkü. Tabii bakarsınız ağız genişliği dar gibi duruyorsa bu sırada da artırma yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Daha büyük ayak numarası için örüyorsanız da artırma yapabilirsiniz. Evet, son olarak şuraya batmışım. Sonrasında bir ikinciye şöyle sık iğne yapıyorum. Burada sık iğne ile kapatacağım. Şöyle biraz çektireyim. Bir ikinciye batıyorum.
Ve sık iğne yapıyorum. Evet. Şimdi ne yapacağız? Her birine sık iğne yaparak buraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Her birine buradaki çakma sık iğnelerin üzerine her birine bir sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Sıradaki yuvaya geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. Artık kenarlarını yapıyoruz. Sıradaki yuvaya sık iğne. Sıradakine sık iğne. Evet, her birine bir sık iğne yaparak şuraya kadar gelelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, sık iğne yaparak buraya kadar geldim. Şimdi şöyle şuraya batıyorum arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle batıyorum. Alttan ilmeği aldım. İlmeği içinden geçirdim. İlmeğimi biraz genişlettim. İki desen arasındaki yuvaya şuraya batıyorum ya da şöyle de batabiliriz. Bakın bu şekilde batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Ağız kısmını yapıyoruz. İlmeğimi genişlettim. Şuraya batıyorum. İki desen arasındaki şu yuvaya ilmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. İlmeğimi genişlettim. İki desen arasındaki bu zincire mi diyelim, buraya batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Boşluğa da batabilirsiniz. Öyle de farklı durur. Evet, iki desen arasına batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. İlmeğimi de genişletiyorum ki kasmasın ağız kısmı. Eğer ki çok geniş olduysa biraz elinizi sıkı tutabilirsiniz. Batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. İlmeğimi genişlettim biraz. Sıradaki yuvaya batıyorum. Alttan ilmeği alıp ilmeği içinden geçiriyorum. Evet, kaydırma tekniği yapıyoruz ağız kısmına. Kameradan dolayı rahat yapamıyorum arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın şuraya batıyorum. İlmeği alıp ilmeği içinden geçirdim. Burada ipimi biraz şöyle uzun bırakıp kesiyorum. Tığımı çıkardım. Buradan ilmeği içe çekiyorum. İç kısma çekiyorum. Bir zincir çektim. Şöyle çektiriyorum. İsterseniz içe doğru saklayabilirsiniz ipi fazlasını. İsterseniz bu tarafa saklayabilirsiniz. Şöyle yürüteceğim ama buraları bayağı bir sık örmüşüm. Şuradan tekrar yukarıya çıkmasın diye bir zincir çekiyorum.
Şöyle bir tane daha yürütüp fazlasını alıyorum. Evet, tamamdır. Evet, bu şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Bu şekilde de kullanılabilir. Şöyle ben diğer eşini de ördüm. Aynı şekilde diğer eşini de örersiniz. Sağ ayak sol ayak bol belli olsun diye böyle düğme gibi trabzan yaptım. Onu da yapalım beraber. Şöyle. Evet, ipimi aldım. Kadife ipimi yine. Bir tane sıkı zincir çekiyorum. Bir tane geniş çekiyorum. Sihirli halka olarak kullanacağım. Geniş zincir çektim. 1, 2 zincir daha çektim arkadaşlar. Tığıma doladım. Bu ikinci zincire, geniş yaptığım ikinci zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Doladım. Şu ipi de araya alacak şekilde trabzan yapıyorum. Evet, zincirle birlikte 4 oldu. Aynı yere 5, 6, 7, 13'e tamamlayalım arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12. Evet, şekline de bakabilirsiniz. 12 de olur. 13. Evet, 13 tane yaptık. Şimdi ilk yaptığım zincirin tepesine batıyorum. İlmeği aldım, ilmeği içinden geçirdim. Şöyle düğme şeklinde oldu. Bir zincir çektim. İpimi biraz uzun bırakıyorum ki dikeyim. Şöyle. Evet, şöyle iğnem var elimde. Ona ipimi geçireceğim. Şöyle tığ yardımıyla. Tığ yardımıyla da dikebilirsiniz iğneniz yoksa. Şöyle son ilmeğin içinden geçeceğim. Evet, burada arkaya alıyorum ipimi. Şöyle terliğin yan tarafına bakın, şuraya. Dikeceğim. Evet, bu yan kısımlarından şöyle şu şekilde dikelim arkadaşlar. Sabitleyelim iyice. O trabzanların tepe kısmını.
Şöyle. Evet, sabitleyip döneceğim. Evet, dikimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi bitti. Çok hoş, çok güzel oldu. Diğer işte bu. Böyle aynı boyutta olmasına dikkat edin arkadaşlar örerken. Yani elinizi birinde geniş tutup diğerinde sıkı tutmayın. Aynı şekilde örmeye çalışın. Evet, çok hoş, çok güzel oldu. 42 numara, 41, 42 numara. Çok hoş, çok güzel oldu. Böyle. Dediğim gibi diğer ayak numaralarını da aynı şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Tabi eliniz çok sıkı, çok geniş değilse, eliniz çok sıkıysa da bana yazabilirsiniz. Size yardımcı olurum. İpiniz de dediğim gibi 100 gram 120 metre olması lazım. Daha kalınsa olmaz. Kesinlikle bu model düşmez arkadaşlar. Güzel durmaz. Onu da söyleyeyim. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.